Una medallita colgando de tu cuello no te dice ni te lleva por el buen camino. Al contrario, hay veces que confunde tus sentidos y no te deja alcanzar todos sus sueños. Por eso dicen que aquí no es el paraíso. Algunos van comprando su destino. Y con dinero baila el perro que mata de un tiro a dos pájaros. No hay atajos, estamos en el mismo barco. ¿Cómo te escapas de lo que va a pasar? Si estás gozando lo que te da la vida. ¿Cómo te escapas de lo que va a pasar? Si estás gozando lo que te da la vida.
Por Dios. Siz kimsiniz? Ne işiniz var burada?
İyi günler Maria Hanım. Bizi Galip Yalçınoğulları yolladı. Arazi konusunda görüşmek için sizi bekliyor. Buyurun gidelim.
Sizin dediğiniz adam Galip. O kim? Ben öyle birini tanımıyorum.
Bugün arazide bir tatsızlık çıkmış sanırım. Kendisi bunu telafi etmek için sizi bekliyor. Lütfen buyurun.
Ben sizinle hiçbir yere gelmiyorum. Söyleyin o Galip beyinizi. Çok istiyorsa buyursun gelsin.
Yalnız biz buradan sizi almadan gidemeyiz.
Ne demek gidemeyiz? Zorla mı götüreceksiniz?
Gerekirse.
Bakın, eğer hemen defolup gitmezseniz ben polisi arıyorum.
Amma uzattın ha.
Bırak!
Maria! Ne oluyor burada?
Sen karışma bu işe Mustafa Candemir.
O Galip'e söyle, onunla da görüşeceğiz. Şimdi kaybolun lan buradan. Kaybol!